Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın 7. bölümü sizlerleyim. Büyük ihtimal bu bölüm final bölümü olur. Çünkü çok yaklaşmıştık finale. Bakalım burası açılıyor mu? Açılmıyor. En son burada kalmıştık. Aynen burası. Sen kimsin? Bilardo? Hadi oynayalım. Niye dua ediyor bu ya? Oo, dışarıda hava çok güzel. Baksana havaya ne kadar iyi. Şuradan şu suyu içmek isterdim ya. Got his Phoenix. Ne oluyor lan? Lan ikizler. Ne oldu lan? Hani bana saldırıyordunuz? Hayırdır oğlum siz? Gün gelir devran döner demedim mi oğlum? Ne oldu lan?
We will join the Walrider in just
Peder? İntihar edecek.
My Job.
Şunu dinleyelim bakalım ne diyor.
You alone shall escape the Telvin. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection.
Benim videomu kaydedeceksin. Sonra yeniden doğuşumu ve hep beraber özgür olacağız.
And together we will be free. You are no longer in any danger.
Artık tehlikelisin. Asansörü onardım. Seni özgürlüğe götürecek.
I fixed the elevator.
Hepimiz özgür olacağız.
It will take you to freedom. We will all of us be free.
Onarmış asansörü.
Now, my son.
Şimdi oğlum.
Sizi hiç unutmayacağım baylar. Ah be, öldü. Nereden gideceğiz oğlum, bu ne ya? Aga be. Peder Martin'in sonu. Abi bir kere de gelme peşimden ya. Bıktım senden ya. Bir rahat bırak abi beni ya. Ama bunu seviyorum ya. Ana düşmanımız. Orada bak bak. Aç kapıyı bakayım gitti mi? Ya Allah belanı versin seni. Allah belanı versin. Ne? Gelme. Kaç. Aa! Kurtulduk lan. Oh. Kapat kapıyı, gelmesin. Oh. Sonunda gidebiliriz. Sonunda bu baş belası yerden kurtuluyoruz arkadaşlar. Evet, hadi çıkalım. Açıl bakalım. Açılsana oğlum. Lan. Oğlum nereye gidiyoruz? Ay senin yapacağın asansörün ta içine sıçayım ben. Zaten bu Peder Martin'e güvenilmeyeceği ortadaydı. Nereye indik lan? E geri çıkalım. Bodrum katı. Ay senin yapacağın asansörün içine sıçayım. Oo. O kadar karanlık yerden sonra beyaz bir yer. Oyun dondu. İşte bunu yapacağı asansör bu kadar olur zaten. Neredeyiz lan biz?
Aa, Peder Martin'i gösterdiği yer. Koş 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 koş. İnşallah Chris Walker buraya da gelmez. Gelirse de oha artık derim ya. Gerçi nasıl gelecek oğlum, o asansöre sığmaz ki. Koş koş koş. Ne oluyor lan? Lan. Kaç lan. Hayalet geliyor. Allah çarpsın hayalet geliyor. Kurtulduk mu? Kaç kaç. Lan. Bak bak. Bir şeyler eksik diyordum ben de. Geldi gönlümün efendisi. Aa. Ne yapıyorsun lan? İşte ölüm böyle oldu. Tüm organın içine parçalandı. Cehenneme gittin Chris Walker. Tanrı bana yardım edecek fakat umarım senin ikinci bir şansın olmaz. Umarım. Umarım olmaz. İkinci bir şansı olursa biz olmayız zaten.
Over here, please. I must try to explain.
Ne oluyor lan?
I know, I know. I am supposed to be dead.
Wernicke.
No, no such luck. I am older than sin, but somehow the only one left.
O ne diyor bu ya?
Because of Billy.
Billy?
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot. Do you know what the symbol represents?
<laughs> Lan bu ne?
Parts of a nanohazard.
Bir şeye benzettim ama.
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories.
Of, çok boş yapıyor ya.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through
Arkadaşlar bu konuşmasını bitsin. Biz devam edelim. Sonunda konuşmasını bitirdi. Görev ne? Ana laboratuvarda Billy'yi bul. Ben nereden bulacağım Billy'yi ya? İnşallah yine o hayalet gelmez. Al işte. Geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum bu hayalet değil mi? Biz ondan kurtulamayız ya. Ha, geldi bak. O. Tipe bak tipe. Hadi görüşürüz. İnşallah bir daha çıkmaz Chris Walker. Oo. Fakat bile bunun merkezinde bul onu, öldür ve bu işi bitir. Ha. Yaşam destek enerjisini kes demişti. Kumandasını kapat. Burada mı acaba? Aynen, vana orada. Koş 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 koş. Kapatalım bakalım. Elektriği kes.
Ha. Yine geldi Allah'ın belası hayalet. Gözükmüyor da. Böyle gözükür mü ki? Kaç kaldım kaç. Oha. Koş koş koş. İnşallah doğru yoldan gidiyoruzdur. Yeter. Ne kadar merdiven varmış. Geliyor. Abi o kadar hayaletsin. Buradan geçemiyor musun ha? Walrider. Gitti. Ha, bir merdiven daha çıkacağız zaten. Aynen burası. Kes bakalım. Benim devreden çıkar. Heh, benim yaşam dizisini keseceğiz birazdan. Walrider sinirlendi. Çünkü Walrider Billy'e bağlı. Billy'yi öldürünce otomatikman bu hayalet de ölecek. Hayalet ölmezse biz buradan çıkamayız. İnşallah Chris Walker bir daha gelmez. Zıpla. Ne oluyor lan? Bırak lan beni. Ebesini şeyinden fırlattı bize. Koş kaç. Kaç kaç. Abi biz o kadar düştük, niye ölmüyoruz? Nerede? Aha burada. Nasıl kapanıyor lan bu? Ha. Kapat. Öl lan. Kameraya çek bakalım. Oo, bizi şimdi duvardan duvara vuracak.
Oha. Nasıl bir gücü varsa artık. Oh, bizi yerde sektiriyor. Bizi yerde 2-3 tur sektirdi. Bıraktı. Öldü herhalde. İçimize girdi. Evet. Arkadaşlar içimize girdi. Evet, bakın Billy öldü ve bu da içimize girdi. Yeni görev çık. Hadi gidelim artık, geldiğimiz yönden gidiyoruz. Oo. Artık yürüyemez hale gelmiş adam. Baksana bacağı koptu adamın. Ölecek birazdan. Gidemeyecek. Kamera 42 saat boyunca çekti herhalde. İki tane pilimiz kalsın. Kamera önemli. Oğlum adam ölüyor ya. Bence bu buradan çıkamayacak ama. Heh, düştü. Ölüyor galiba. Hadi abi çık artık. Çık da gidelim şuradan. Lan! Ne oluyor oğlum? Vurdular bizi.
Gott in Himmel.
Botimimul sen taşı onu.
You have become the host.
İyi, Walrider mı?
Jesus God, what is that thing? Get it?
Ne oluyor lan? Oo. Galiba sonunda Walrider içimize girmişti ya arkadaşlar. Walrider yani onları katletti galiba. Evet, çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Bana hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazarsanız yoruma sevinirim. Ben de oyunu oynarım. Bu şeyimiz bu kadardı, serimiz bu kadardı. Outlast serimiz. Görüşürüz. Bay bay.